Headshot.
Oo, headshot. Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber headshot modunu inceleyeceğiz. Evet, aklınıza ilk gelen şey düşmanlara kafadan vurduğumuzda tek atacağız. Gerçekten çok güzel bir mod. Çok hoşuma gitti benim, size de hemen tanıtmak istedim. Şurada Tevfik ve Hüso var ilk öncelikle. Ok ve yay lazım tabii ki headshot atmak için yaratıklara. Tevfik ve Hüso'dan yay ve okumuzu alacağız bakalım. Tevfik yay satıyor, 10 papel karşılığında satıyor ama. O zaman bir tane alalım bundan. 14 papelimiz kaldı. Hüso'dan da ok alıyoruz aynen. Bir tane 64'lük ok alalım ve evet şu an paramızı tükettik sayılır. 4 papelimiz kaldı. Neyse hadi başlayalım o zaman. Öncelikle arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Gerçekten like'lar çok düştü. O yüzden hani şöyle her izleyen bu videoyu bir like atarsa çok sevinirim ve yorum da atarsa çok sevinirim. Güzel <laughs> yorumlar tabi. Yani eleştiriniz varsa onu da yazabilirsiniz tabii ki. Hiç gücenmem yani. Dikkate alırım. Neyse. Gerçekten çok uğraş oluyor yani şu an bunun için yani video daha kısa olacak. Hani video en fazla 5-6 dakika ama uğraşması gerçekten yarım saat 1 saat. Hani böyle hazırlanması daha zor. O yüzden hani like atarsanız sevinirim. Neyse hadi biz başlayalım uzatmadan. Gidelim yaratıklarımıza headshot atmaya. Evet. Karşımızda görmüş olduğumuz 3 tane yaratığımız var. Bir tanesi zombi, bir tanesi iskelet, okçu iskelet, bir tanesi de örümcek. Bu üçüne bakalım headshot atabileceğiz mi? Öncelikle şunu söyleyeyim. Headshot atınca tek yiyorlar. Yani iki kere tek yiyor. Bildiğin headshot yazarsa orada tek yiyor. Bak şimdi. Tam şöyle kafasına doğru. Ha, şuna isabet alalım. Evet, headshot yazdı. Gördünüz mü öyle yazıyla? Tek yedi. Gerçekten hani çok eğlenceli. Bir de headshot atınca böyle headshot yazıyor orada. Fena oluyor. Şimdi şöyle de bir deneyelim. Evet, gerçekten çok güzel ya. Tek yiyor. Bildiğin hemen gidiyor headshot. Bakalım şunları da yapabileceğiz mi? Heh, buna da yapabildik. Yani kafasını isabet ettirirseniz headshot diyorlar. Tabi kask takan bir iskelete falan vurmayın. O headshot yemez. Çünkü hani kask kafasına darbe almasını engelliyor. Şu örümceklerde de oluyor. Örümceklerin hani şöyle küçük kafaları var ya. Örümceklerde hatta daha da iyi oluyor. Götüne doğru vurduğunuzda yine headshot yiyor. Mesela şöyle dur. Bunda olmadı. Bak bunu yüzüne vurdum, headshot yemedi ama şunun Bak, arkasına doğru vurdum. Boynuna doğru vurdum, yine headshot yedi. O yüzden örümceklere headshot atmak daha kolay. Gerçekten hani çok eğlenceli. Siz de indirip eğlenebilirsiniz. Aşağıda tabii ki de linki var. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Şu tabii ki modla yapıldı hani bu bloklar. Bunları da ilerleyen bölümlerde tanıtacağım. Bunun mükemmel bir tanıtımı gelecek. Çünkü bu gerçekten efsane bir mod bence. Bunu yeni keşfettim. Böyle çok güzel hani blokları güzel şekillere sokabiliyorsunuz. Bunlar da onunla ilgili işte. Neyse. Biraz da headshot atalım o zaman. Sabah olana kadar. Heh, şöyle. Harbiden alıştım ha, güzel oldu. Dur. Aç şunun kapısını. Aç. Kapıyı aç lan. <laughs> Attım yanlışlıkla, headshot attım. Dur. Gerçekten hani CS'de oluyor ya. Hani bir de kadın vardı. Female sesler vardı hani. Erkek böyle headshot diyor ama CS'de bir de kadınlar hani böyle serverlara koyuyorlar bizim Türkler. Headshot yapıyor böyle. Monster kill kill. Fena, o çok çok hoşuma gidiyordu, yemin ediyorum. Yani çok mükemmel ya kadının sesi. Erkeğin sesinden daha iyi o. Hani CS oynayanlar bilir 1.6'yı. Kadının sesi gerçekten güzeldi. Şöyle vuruyorsun, headshot ediyor. Of, en sevdiğim şeydir ya. Serverlarda 1.6'da gerçekten hani oynayanlar bilir. Şöyle biraz da aslında doğurabiliriz şunlardan. Dur bakayım. Dur. Şimdi ön canlandırmasını yapacağız. Ama canlandırma. Oo, headshot. <laughs> Harbiden çok güzel lan. Neyse. Headshot modumuz böyle. İndirip eğlenebilirsiniz. Bu güzel ortamı hazırladığım sizin için gerçekten güzel bir tanıtım oldu bence. Headshot modunu dediğim gibi aşağıdan indirin ve oynayın. Otomatik bir şekilde kurun. Neyse, hadi hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.